Zihnimiz normal zamanlarda içindeki düşüncelerden dolayı tıpkı bu su gibi bulanık bir hal alıyor. Ve etrafa buradan bakmaya çalıştığımızda aslında biz baktığımız şeyleri olduğu haliyle görmüyoruz. Bizim zihnimizdeki düşüncelerin yarattığı dış dünyayı algılıyoruz. Yani aslında dış dünya dediğimiz şey bizim düşüncelerimiz tarafından bizim biliş aralığımıza sıkıştırılmış bir dünyaya dönüşmeye başlıyor. Meditasyonda düşüncelerimizi kontrol etmeye çalıştıkça suyumuzun bulanıklığı gittikçe azalmaya başlıyor. Gittikçe düşünceler tıpkı toprağın burada dibe çökmesi gibi düşünceler zihnimizde geriye çekilmeye başlıyor. Ve biz etrafı daha olduğu haliyle görmeye başlıyoruz. Ta ki zihnimizdeki bütün düşünceler durulana kadar aslında gördüğümüz hiçbir zaman gördüğümüz şey olmuyor. Gördüğümüz şey kendimiz oluyoruz. Tüm düşünceler ortadan kalktığında zihnimiz tıpkı bu suyun aldığı gibi berrak bir hal almaya başlar. Ve işte o zaman gerçekten göz göze gelmeye başlarız. İşte o zaman baktığımız dünyayı olduğu haliyle, yani bizim kendi iç dünyamız şeklinde değil de hakikatiyle deneyimlemeye başlarız. İşte bu yüzden meditasyon önemli. Zihnimizi kontrol ettikçe gerçek olanı algılamayı ve kurduğumuz bütün ilişkileri hakiki bir yerden kurmayı başarıyoruz.